Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Bisikletiniz bu hale geldiyse, yani bu kadar pisse, bu kadar tozlanmışsa nasıl bu bisikleti temizleyebilirsiniz? Kesinlikle araba yıkar gibi bisikletinizi tazikli suyla yıkamıyorsunuz arkadaşlar. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi bisikletimizin burasında balatalar var. Bakın bu kısım, ee, burada yağ var. Yağ ile su karışırsa ne olur biliyorsunuz zaten. Onun dışında bu kısımlar e, hep elektronik. Daha sonra sadece ön tekeri yıkamak istiyorum derseniz yine önde balatamız var. O yüzden kesinlikle tazikli suyla bisikletinizi yıkamanızı, temizlemenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bunu şimdi birlikte göreceğiz. Çok kolay bir şekilde bisikletimizi tertemiz temizleyeceğiz. Şimdi şunları söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız diyecek, bu bisikleti yağmurlu havalarda kullanıyoruz. O zaman niçin bir şey olmuyor? Arkadaşlar bunun garantisi yok. Yani bisikletimizde bulunan, bakın şurada uzunca bir pil var. Bu pil çok tehlikeli aslında. Niye? Ee, bazı videolar önünüze denk gelmiştir. Elektrikli bisikletlerin e, ya da skuterların içerisinde bulunan bataryalar aslında çok tehlikeli arkadaşlar. Yani her an patlayabilir. Ee, o yüzden kesinlikle bisikletinize su değdirmeyi tavsiye etmiyorum. Yıkamanızı tavsiye etmiyorum. Ve yağmurlu havalarda dahi çok fazla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi konumuza dönecek olursak hemen bir bezi güzelce ıslayıp bisikletimizi güzelce temizlemeye başlayabiliriz. Hadi bakalım. Öncelikle çantadan başlamak istiyorum çünkü toz içinde. En çok çantamız tozlanmış. Bezimizi çok fazla ıslatmadan, sulu olmayacak şekilde ıslattım. Ve şimdi güzelce çantamı siliyorum. Altından biraz sıkmam gerekiyor ve içinde biraz ağır bir şeyler olduğu için maalesef çanta sola doğru kaymış. Simetri hastalığı olanlar için şöyle bir yapayım. İçinden çıkanları görseniz zaten bana hak vereceksiniz. Şimdi öncelikle bisikletimizin temiz olan kısımlarından başlamakta fayda var. Direkt tekerleklerden başlamayın arkadaşlar.
Çok da kendinizi kasmadan mis gibi gövdemizi de temizleyelim. En sonunda kuru bir bezle kurulayacağız. Eğer o şekilde yaparsanız leke bırakmayacaktır. Şu arka kısmı bir halledeyim. Madem başladım. Diğer tarafını da güzelce temizliyorum. Arkadaşlar ne kadar temizleseniz de sonunda yine batacak yani. O yüzden çok fazla özenmeyin. Yani sıfır aldığınız gibi olmasın. Bakın yanlış yaptım. Ee, çamurla daha sonra yapacaktım. Çamur çünkü çok pis gördüğünüz gibi. Koltuğumuzda yani selemizi de temizleyelim. Alfa Romeo R iki model bisikletimizin renk uyumu çok iyi arkadaşlar. Bakın kırmızı ile siyahı hatta beyazı çok güzel kullanmışlar. Şu iç kısma da su kaçırmamaya dikkat edin. Amortisörlerin uzun ömürlü olması için. Bakın bu kısımlardan amortisörü ayarlayabilirsiniz. Buradan açıp kapatabilirsiniz. Bu arada Alfa Romeo R iki model bisikletimizin amortisörleri çok iyi. Yani önünde amortisör var, arkasında yok. Zaten arkasında olmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü çukurlarda belinizi mahvediyor. Yani bisikletin sadece ön kısmında amortisör olmalı. Köpüklü suyla güzelce temizlemeye devam ediyorum.
Gidonumuzu temizleyelim şimdi. Gidonumuzun kablosunu aynı şekilde temizleyelim. Bakın hep toz olmuş buralar. Aslında buna bir kadın eli değmesi gerekiyormuş. Bir erkek eli değdiği için de en fazla bu kadar temizlenecek. Şimdi gidonumuzu temizledik. Kadroyu güzelce temizledik. Sıra geldi çamurluklara. Hatta ondan önce de şu kısım var. Burayı temizleyelim. Tamamdır. Sıra çamurluklarda. Önden başlasam aslında daha kolay olacaktı ama arkadan başlayalım. Gördüğünüz gibi. Sonunda kuru bezle kurulamazsanız ne yazık ki iz kalacaktır. İz kalmasını istemiyorsanız sonunda kuru bezle güzelce temizleyin arkadaşlar. Evet. Gayet güzel oldu. Lastiklere en sonunda uygulayacağım. Şimdi önünü güzelce temizleyelim. Lastikleri değil de jantların kenarlarını ve lastiklerin kenarlarını temizlesek daha makul. Çünkü zaten altı diş kısımları tekrar batacak. Lüzum yok diye düşünüyorum. Siz isterseniz temizleyebilirsiniz.
Evet, buraya aslında tazikli su uygulanabilir çünkü ee, çok çukurlu bölge var. Yani şu kısmı aslında disk kısmını, balata kısmını güzelce kapatıp tazikli su uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Başında videonun e, tazikli su kesinlikle uygulamayın demiştim ama e, güzel bir şekilde su gelmemesi gereken kısımları kapatırsanız tazikli suyla çok daha temiz olacaktır. Bir günde öyle video çekeriz sizlerle. Ama tabii ki videomuza like gelirse, abonelerimiz artarsa. Arkalı önlü güzelce temizlemeye devam ediyoruz. Bu temizleme videoları rahatlatıcı niteliğinde. YouTube'da bazen görüyorum. Uzun uzun temizleme videoları izliyorlar. Şuralar temiz kısımda biraz dokunduralım. Sırada arka lastiğimiz var. Bakın motor şu kısımda arkadaşlar. Lastiğimiz de inmiş bu arada. Geçen sene aldığım ufak bir bisiklet pompası var. O kadar kullanışlı ki arabada bile bu ufacık pompayı kullanıyorum. Çok faydasını gördüm. Sizlere de tavsiye ederim. Her arabada, her bisiklette mutlaka bulunması gerekiyor. Yanlarını da güzelce temizliyorum.
Buralarda en pis kısımlar bu arada. Çünkü yağlı kısımlar buralar. Arkadaşlar şimdi bisikletimizin temizliği bitti. Eğer hemen kurulamazsak maalesef leke kalmaya başlayacaktır. Bakın görüyorsunuz başlamış bile. Zaten sarı bir bezle sildim, hemen burada lekeler oluşmaya başlamış. Ondan sonra kadroda da hemen e, gördüğünüz gibi lekeler oluşmaya başlamış. Hemen kuru bir bezle, daha güzel bir bezle kurulayacağız. Evet, diğer bezimizi de getirdim hemen. Güzelce kuruluyorum. Çok fazla uğraşmanızı tavsiye etmiyorum. Sonuçta yine kirlenecek, o yüzden bisikletinizi çok fazla temizlemeye çalışarak zaman kaybetmenizi tavsiye etmiyorum. Bakın jantlarımız gıcır gıcır oldu. Parıl parıl parlıyor. Hemen şöyle üstün körü kurulama işlemini devam ettiriyorum. Gidonumuzu temizledik. Ee, diğer kısımlarda üstün körü şöyle bir güzelce bezimizle kuruladık ve bisikletimizin son hali bu şekilde kıymetli dostlar. Bence yeteri kadar temiz oldu. Elektrikli bisikletimizin son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi tertemiz yaptık. Sadece ıslak bir bez ve ardına kuru bir bezle. Yani öyle tazikli suyla ya da banyoda fıskiye ile yıkamaya hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu bisikletimiz.
Alfa Romeo kırmızı, siyah ve beyaz tasarımıyla cidden çok şık yapmış elektrikli bisikletlerini ve şu kısmın da şöyle olması ayrı bir hava katıyor arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha güzel videoların gelmesi için desteklerinizi bekliyorum. Videomuzu beğenip güzel bir yorumunuzu altına bırakırsanız, ardına kanalımıza abone olursanız çok daha güzel videolar gelecek. Hoşça kalın.